Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir IRMAK tarafından Sivrice'de iftar çadırı kuruldu. İftar çadırında Ramazan ayı boyunca vatandaşlar ücretsiz olarak iftar yemeği yiyebilecek.
Tavuk var, salata var, pilav var, çorba var.
Belediye Başkanı Ebubekir IRMAK, sosyal belediyecilik adına vatandaşların yanında olmaya devam edeceklerini vurguladı.
Olarak Ramazan çadırını Sivrice'de ilk olarak kurduk. Ki bugün yetimlerle birlikte bir yemek programımız vardı. Ama bundan sonraki programımız halka tamamen açık. Bayram sonuna kadar, e, Arefe gününe kadar devam edecek. Ramazan'ın feyzini, bereketini üzerimize alacağız inşallah. Rabbim üzerimize öyle gümbür gümbür yağdıracak. Ki bu bir sosyal etkinlik. Yani e, herkesin her an e, nevalesi olmayabilir, yolcu olabilir. E, mağdur insanların yanında önemli olmak. Biz de bu ilki inşallah bir ilk olarak gördük. İlçemizde başlattık. E, her, her gün, her akşam iftar saatinde açığız. Bütün halkımızı bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
IRMAK yoksullara yardım etmeyi sürdüreceklerini belirterek, Sivrice'ye ilkleri yaşatmayı sürdüreceklerinin altını çizdi.
Belediye olarak yardımlarımız devam ediyor. Yapıyoruz. Onları da getiriyoruz. Yoksul ailelere, sosyal belediyeciliğin yapması gereken, e, gitmesi gereken yerlere ulaşıyoruz. Yani halkımızın tabii ki bunlar istekleriyle, hadi başkan hiç olmamıştı bir ilk olsun. Biz inşallah Sivrice'de bütün ilkleri önderliğini biz yapacağız Allah'ın izniyle. Bunlar da bize nasip oldu. Ki böyle halkımızdan, garibimizden, fukaramızdan, yoksulumuzdan birlikte olmak da bizim için ayrı verici bir gurur. Ki artık her akşam bundan sonra buradayız inşallah.
İftar çadırına gelen vatandaşlar da Sivrice Belediyesi'nin yaptığı bu hizmetten dolayı memnun olduklarını ifade etti.
İlgili yıllarda böyle Sivrice'de ilk defa düzenleyen bir güzel bir etkinlik oldu. Özellikle Sivrice Belediye Başkanı'nın e, Bekir Irmak'ın. Ondan sonra Sivrice'de değişim bir şeyler oluyor yani. Yani Allah razı olsun başkan da böyle bir şeyi yaptı. Fakir fukara işte iftarını açıyor. Ondan sonra e, daha ne söyleyeyim işte. Güzel bir şey yani.
İlçemizde böyle bir etkinlik olduğu için Sayın Başkan'a teşekkür ederiz biz dernek olarak. E bunun tabii devamını getirmesini dileriz. İnşallah bize de dernek olarak ne düşerse başkanla beraber olacağımızı burada söyleriz, kamuoyuna duyururuz. Yapılacak bütün etkinlikte dernek olarak kendisinden beraber olacağız. Yaptığı o etkinlikten dolayı da teşekkür ederiz.
İlk defa böyle bir şey zaten yaşıyoruz Sivrice. Çok güzel bir olay. Biz de yani ben şahsen kendim e, vermedim de yani bu şu andaki mevcut belediye başkanına da oy da vermedim. Ama bu konuda kendisine yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Şu anda iyi çalışıyor belediye başkanımız. Belediye olarak zaten şu anda konuşuyorsunuz herhalde. Yani çadırlarla ilgili zaten çok güzel. Yani bak görüyorsun insanlar iç içe kaynaşmış. Bu gayet güzel. Bu da bir işte Sivrice insanının birbirleriyle olan ilgi, elektriği işi. Yani çok güzel şeyler yaşıyoruz.
Öncelikle böyle bir etkinliği düzenlediği için Sayın Belediye Başkanımıza teşekkürlerimizi sunarız. Ee, bu etkinliklerin ilki olsun. Devamını bekleriz ve halkımız da bizden bekleyecektir umarım.
İnşallah e, gördüğünüz gibi insanları böyle kaynaştırmak amacıyla böyle etkinlikleri her zaman ilçemize, her ilçemizin ihtiyacı olduğu bir e, konudur. Bunun devamını e, Sayın Belediye Başkanımızdan ve e, mülki amirlerimizden e, devamlı bekliyoruz.
AK Parti İlçe Teşkilat Başkanı Engin Aydoğan, AK Parti belediyeciliğinin bu akşam önemli bir örneği sergilendi diye konuştu.
Burada bulunduğunuz için sizlere teşekkür ederim e, medya mensupları arkadaşlarımıza. E, ilçemiz için e, ilk defa e, yapılan bu e, çadır için e, Sayın e, Belediye Başkanımıza ve iş adamlarımıza e, teşekkür ederim. Yani gerçekten ilçemizde e, gereken bir şeydi. E, eksik olan bir durumdu. İnşallah e, bunun devamı da gelecektir. Çünkü biz e, güçlü bir belediyeyiz, iddialı bir belediyeyiz. E, halkımıza e, elimize gel- gelen imkanları kullanarak ne gerekiyorsa yapacağımıza inanıyoruz. Bu inançla çünkü bu yola çıktık.